Ben Ayşenur. Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ekonomi öğrencisiyim aynı zamanda. Milu'nun da kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Zaten iki kurucuyuz. Buyurun.
<laughs> Ben de Berkay Uzuner, İTÜ'de İşletme Mühendisliği öğrencisiyim.
<laughs>
Kurucu ortaklardan biriyim. Aynı Ayşenur gibi. Biz ekibimizden de birazcık bahsedelim. 15 kişilik güzel bir ekibimiz var. Böyle 20 ila 26 yaş arasında değişen, mezun olan, okulunu okuyan, sektör tecrübesi olan, stajı olan vesaire. Böyle tatlı bir ekibiz. Sürekli de böyle gelişen, fikir üreten, çalışan, çabalayan böyle dinamik bir ortamımız var. Yani bu gençliğin avantajını kullanıyoruz aslında. Kuruluş hikayemiz de yine biraz buna dayanıyor. Yani hani üniversitedeki bir yarışmadan aslında.
Öğrenci olmamız ve öğrenci faaliyetlerine böyle çok aktif bir şekilde girişimcilikle ilgili bir yarışmaya katılmamız da aslında başladı. Zaten o günden bugüne geldik. Innovation Boost isimli bir girişimcilik yarışmasında aslında başladık. Başlangıçta 8 günlük bir süreçte öyle söyleyelim. 8 gün süren ve işte burada belli eğitimler aldığımız, bu eğitimler sonucunda da işte süreç içerisinde fikrimizi geliştirdiğimiz ve sonunda sunduğumuz, ardından jüri tarafından değerlendirilip birinci olduğumuz bir yarışma oldu. Oradan sonrasında zaten işte İTÜ Çekirdek'e başvurduk. İTÜ Çekirdek'ten sonrasında işte kabul aldık. Orada işte ön kuluçkaya girdik, devam ettik. Farklı işte kuluçka merkezlerine başvurduk.
Aslında biz kentimiz ismiyle başladık. O zamanlar Milu değildik. Biraz daha şehir odaklı ve yalnızca sorun çözüm odaklı ilerliyorduk. Sonra baktık ki biz bu işi yani belediyeler dışında kampüslerde de yapabiliriz. Şirketlere dahil edebiliriz, derneklere dahil edebiliriz. O yüzden biraz daha kapsam alanımızı genişlettik. Hem vizyon anlamında hem de fonksiyon anlamında. Farklı toprakları da, yurt dışındaki toprakları da hedeflemeye başladık. O yüzden böyle marka değişikliğine gittik, slogan değişikliğine gittik. Zaten fikrimizi pivot ettik. Daha kapsamını genişlettik ve işin sosyal etki kısmını ön plana çıkarmaya başladık. Ki artık bugünlerde Milu olarak biliniyoruz.
Milu genel olarak çevremizdeki sorunları çözdüğümüz bir sosyal medya uygulaması. Hangi sorunları çözüyoruz peki? Çevrenizde karşılaşabileceğiniz aslında her türlü sorunu çözüm bulmaya hedefliyoruz.
Milu, bireylerin, şirketlerin, derneklerin, belediyelerin ve hatta üniversitelerin bir arada çevremizdeki sorunları çözdüğü bir sosyal medyadır. Bu sorunları çözerken toplumdaki birçok farklı paydaşın dahil olmasını hedefler ve geleneksel, hantal ve tek taraflı yöntemlerin aksine daha şeffaf, daha hızlı ve daha bütüncül bir çözüm sunmayı amaçlar.
Milu aslında yaklaşık 2 ay oluyor sanırım İTÜ'de başlayalı. Ve bu 2 ay sürecinde tabii ki her geçen gün kullanıcılarımız artmaya devam ediyor. Ve bu kullanıcılarımızın artışında da tabii ki genç bir kullanıcı kitlemiz olduğu için tabii ki de bize çok fazla böyle feedbackler geliyor. Aynı şekilde kurum tarafında da yani onlar için de bir kaynak önceliklendirmesi sağlıyoruz. Çünkü orada bir gündem platformu oluşturduğumuz için aslında en çok dile gelen, en çok oylanan sorunları kurum önceliklendirip direkt ilk sorunları, en çok gündeme gelen sorunları çözebiliyor.
Aslında bu sayede hem kurumlar tarafından hem de kullanıcılar tarafından en çok önem teşkil eden sorunlar daha çok dile geliyor diyebilirim.
Yani feedback olarak da şu ana kadar öğrenci tarafında zaten öğrenciler sorunlarını çok kolayca paylaştıkları için mutlular ve doğrudan rektörlüğe iletiyorlar. Çözüldüklerinde doğrudan haberleri oluyor. O yüzden şunu çok duymaya başladık. Yani işte böyle bir sorun varmış, abi Milu yazsana o zaman. Hani bunu çok duymaya başladık. Buna ek olarak kurum tarafındaysa kurum zaten oldukça mutlu. Çünkü şunu diyorlar ya biz bir şeyler yapıyoruz, sorunları çözüyoruz ama bunları iletemiyoruz öğrencilerimize veya işte mensuplarımıza diyelim. Bu sayede yaptıkları işleri de şeffafça gösteriyorlar. Hatta feedback de toplayabiliyorlar bunlarla ilgili. O yüzden iki taraf için de böyle kazan kazan durumu var diyebiliriz. Bunun çok farklı ve çok güzel yöntemleri var. Yani mesela siz işte bir derneksiniz ve sosyal sorumluluk çalışmaları yapıyorsunuz. Siz derneğinizle birlikte bizim topluluk sekmemizde etkinlik oluşturabilirsiniz. Örneğin çorba tuzun olsun örnek verelim. Çorba tuzun olsun olarak çorba dağıtacağınız bir etkinliğin detaylarını platforma eklersiniz ve bizim kullanıcılarımız da bu etkinliği görerek katılabilirler. Ardından da etkinlikle ilgili detayları, yorumları, işte konumu, saati vesaire oradan takip edebilirler. Buna ek olarak bir şirketseniz yine iki farklı yöntemimiz var. Sizle birlikte bir sosyal sorumluluk çalışması düzenleyebiliriz. Yine bunu topluluk sekmemizden kullanıcının katılmasını sağlayabiliriz. Ya da platformda paylaşılan sorunlara paralel bir çözüm üretiyorsanız, örneğin bir elektrik scooter firmasıysanız ve bizim de platformumuzda ulaşım sorunu varsa sizi bu soruna bağlayabiliriz. Siz çözüm ortağı olarak bu sorunda hizmetlerinizden indirimli bir şekilde kullanıcılara faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Sizin aslında buradaki yeriniz sorun çözmek olmuyor doğrudan. Atıyorum kampüste yaşanan bir ring sorununa girip siz ring ekleyemezsiniz. Ama mikro mobilite dediğimiz çözümünüzü indirimli bir şekilde vererek bu sorunun birazcık daha etkisinin azalmasını sağlayabilirsiniz. Buna ek olarak belediye tarafında zaten ve kampüs tarafında, üniversite tarafında da bir sorun çözüm merkezine ihtiyacınız varsa, bir yandan da sorun çözüm gösterim merkezine ihtiyacınız varsa yine o şekilde de bir işbirliği yapabiliriz.
Tabii ki çok heyecanlandık ve çok mutlu olduk. Çünkü hani inanılmaz uzun zamandır hani çok fazla emek veren bir ekip ve aynı şekilde biz de hani birçok süreçten geçtik ve bu süreçlerin aslında belli bir noktada böyle bir ödülle taçlandırılması bence çok böyle gurur vericiydi. Hele ki gençlik kategorisinin ve sosyal girişimciliğin hani bir arada olduğu bir bileşende olmak bizim için ekstra gurur vericiydi. Çünkü hani genç yaşta böyle bu serüvene atlamamız ve bunun gerçekten hani doğru yoldayız diyebildiğimiz aslında bir durum oldu bizim için. O yüzden hani çok gurur verici. Öncelikle bunu söylüyorum. Çok gururlandık. Aynı şekilde bunu arkadaşlarımızdan, çevremizden de hep görüyoruz. Zaten hani onların böyle tebrikleriyle işte her artık utanıyoruz falan böyle.
Evet.
Hani böyle teşekkür ederiz, teşekkür ederiz sana böyle sürekli böyleyiz.
Ben gerçekten çok mahcubum yani. Vallahi.
Hani tabii ki çok güzel bir duyguyu paylaşmak sevdiklerinle ama
Yerin dibine girdim yani. Ki zaten Atatürk gençliğe hitabesinde yaş olarak gençleri değil, zihniyet olarak gençleri kastetmiştir her zaman. O yüzden de bizim için ekstra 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 çok daha değerli bir ödül.
<laughs> teknoloji neden önemli? Çünkü her geçen gün teknoloji gerçekten gelişiyor ve teknoloji kullanımı da bu oranda artıyor. O yüzden bu aslında kaçınılmaz bir aslında gerçek yani. Hani bunu görerek hareket etmemiz gerekiyor. Ve bence bu noktada da gerçekten hani teknolojik bir girişimci olmak, yani sosyal girişimci olmak isteyen birinin teknolojiyi bandında düşündüğünde mesela genel problemlere aslında hani şöyle söyleyebilirim. Toplumsal sorunlara bir noktada teknolojik çözümler üretmek sosyal girişimcilerin bence artık amacı olması gerekiyor. Çünkü teknoloji hayatımızın ana merkezinde ve bu en basitinden eğitim olarak, biz öğrenci olduğumuz için çok net aklıma bu örnek geliyor. En basitinden öğrenci olduğumuz için şu anda pandemiydi, işte depremde, belli başlı doğal afetler vesaire, hani bir şekilde online eğitim şu anda bizim aslında hayatımızın bir merkezi ve bu bir noktada bir sorun aslında. Ve bu online eğitimi kolaylaştırabilecek birçok dijital materyal üretildi. Bunlar sosyal girişimlerde oldu. En basitinden mesela biz buna ulaşabiliyoruz ama buna ulaşamayan hala bir kesim var. Hani gerçekten eğitime hala ulaşamayan, online eğitime hala imkanı olmayan birçok insan var aslında ve onlara bir noktada eğitimi dijital bir şekilde ulaştırabileceği bir girişim olabilir. Yani toplumsal sorunlar aslında teknolojiyle toplumsal sorunların birleştiği yerde çok güzel bir sosyal girişimcilik örneği doğabileceğini düşünüyorum.
Ben de şöyle bahsedeyim. Yani teknoloji şu an tamamen bence bir ekip arkadaşı. Hani sizin için 10 kişilik bir ekibi 3 kişiye falan düşürebiliyor ve bunları gerçekten ücretsiz bir şekilde yapabiliyorsunuz artık. Hani çünkü o kadar fazla tool, o kadar fazla farklı teknoloji gelişti ki rekabetten dolayı bunlar ücretsiz bile veriliyor veya belli bir oranda kullanılabiliyor. O yüzden bu trendleri takip etmek, girişimciler ne kullanıyor, girişimler ne kullanıyor, bunları takip etmek çok değerli ki daha hızlı bir şekilde, çevik bir şekilde girişimlerimizi ve kendimizi geliştirebilelim. Buna ek olarak da yani yeni başlayan birine de kesinlikle ilk önce bunu öneririm. Yani sizin yaptığınız işi bir yapay zeka tool'u sizden 20 kat daha hızlı yapıyor olabilir. Bunları araştırmak lazım. Ama bundan da öte işin biraz da manevi boyutundan da bahsetmek gerekir. Yani sosyal girişimcilik kolay değil. Türkiye'de hele çok daha zor. Hala gelişmekte olan bir kavram. O yüzden öncelikli olarak kendimizi adamamız gerekiyor bu yola. Yani girişimcilik yolu öyle işte haftada hadi bakalım 2 gün toplanalım böyle takılalım falan bakalım işte proje ödev falan neymiş görevler falan diye değil de yani benim işim bu. Hayatımdaki amaç bu. Ve ben bunun için çalışırım, bunun için yaşarıma gelmek. Bu tabii ki de
Hatta dün konuştuk yani onu da söyleyeyim, araya girmek istedim. Hani çok yeni de konuştuğumuz bir şeydi. Hani yani bu aslında hayatın merkezinde olması gerekiyor. Ben de onu eklemek istemiştim.
yani Olmasa da olur mu? Olur. Ama olduğu kadar olmaz. Yani baktığımızda bütün girişim, yani bütün büyük girişimlere veya girişimcilere baktığımızda ortak birkaç şey var. Onlardan biri çok çalışmak, diğeri de adanmışlık. Yani bunlar olmadan zaten başka bir şey olmuyor. Ama bunlar olduktan sonra birçok şey de zaten geliyor. Şimdi öncelikli olarak bence girişimcilik kavramı toplumumuzda henüz oturmadı. Hala ben babama ne iş yaptığımı anlatamıyorum. <laughs> Bunu hani 10-15 kere falan denedim gerçekten.
<laughs>
Hani girişim de ne girişim yani? O işte nedir?
Siz ne yapıyorsunuz?
Hani şirket mi kuruyorsunuz falan hani.
<laughs>
Bunu anlatamadım henüz. Bu tabii girişimcilik bence bir kültür. Biz henüz o kültürü oturtamadık. Biraz daha eski tip girişimci kalıyoruz. Bu yeni çağın yeni girişimci isterlerini karşılayamıyoruz gibi geliyor bana toplum olarak. İşin sosyal girişimci kısmıysa diğer soruda bahsettiğimiz gibi çok daha kötü durumda. Çünkü insanlar sosyal girişimci mesela para kazanmayan girişim olarak düşünüyor. Halbuki para kazanmadan yarattığın sosyal etkiyi de büyütemezsiniz. Yaratamazsınız bile. Yani büyütmeye geçtim. Zaten yaratamazsınız bile. O yüzden bence ilk yapılması gereken şey nasıl İbrahim Bodur sosyal girişimcilik programı yapıyor. Bu gibi programlarla, yarışmalarla, ödüllerle, kampanyalarla, reklamlarla girişimcilik ve sosyal girişimcilik kavramını yaygınlaştırmak olmalı. Buna ek olarak da zaten yaygınlaştıkça, buraya daha fazla insan geldikçe, burada daha büyük bir ekonomi döndükçe hem yaratılan etki hem de burada var olan insan sayısı da artacaktır. Aslında bunda çok temel bir çözüm var, çok basit bir çözüm var. Farkındalık yaratmak, ekosistemi büyütmek, bir yandan da çalışmaya devam etmek.
Ekosistemi büyütmek ve aslında duyuru kısmı gerçekten işte yine bir önceki soruyla çok benziyor aslında. Teknolojiyi iyi kullanabilmek bence yine çok benzeri. Çünkü hani biz bile bir noktada işte bu sayede aslında bu tarz imkanları, bu tarz yarışmaları, bu tarz işbirliklerini biz bir noktada sağlıyoruz. Yani burada teknolojinin yine çok önemi var. O yüzden kurumsal şirketler de şu anda mesela birçok startup çalışması yapıyor, birçok işte bu noktada program yapıyor. Bence kurumsalda da bunlar artıyor, artmaya devam edecek. Bunun arttırılması yönünde bence daha hızlı bir noktada işe koyulması gerektiğini düşünüyorum. Ve aynı şekilde bence daha çok bizim gibi genç girişimcilerin desteklenmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Evet, yani genç girişimciler, yani bir de şimdi hani tabana yaymadan, yani şimdi nasıl desem, şöyle, şu andaki genç girişimciler belki de geleceğin girişimci adaylarını yetiştirecekler artık. Artık biz gençlerde bu bilinci oluşturursak belki bir sonraki kuşakta bunun etkilerini görmeye başlayacağız. O yüzden gençler gerçekten çok değerli Ayşe'nin dediği gibi. Bir de ben önceki soruya ek hani birkaç tane net tavsiye vermek istiyorum. Yani o kadar üstünkörü konuşmuş olmayalım. İşte mesela görev takibi için ClickUp kullanabilirsiniz, Trello kullanabilirsiniz veya sunum yapmak için Canva'yı zaten kullanabilirsiniz veya Pitch kullanabilirsiniz. Zaten post tasarlamak için de Canva'yı kullanabilirsiniz. İşte bunları bile otomatik olarak yapabileceğiniz otomatik bir sunum metni hazırlamak, ardından bunu sunuma dökmek, görsellerini bulmak, bunların tamamının yapay zeka tool'ları var. Zaten mesela bir şey yapacaksın işte, Çiçek almak diyelim. Çiçek almak yapay zeka. Yazı mutlaka çıkar. Hani her şey var. Her şey var gerçekten. İşte zaten Zoom kullanabilirsiniz. Google Meet kullanıyoruz. Ondan sonra başka neler var? Yani mesela tasarım anlamında şimdi Adobe Firefly var, DALL-E var, Midjourney var.
Figma kullanıyorum. Aynı şekilde arayüzler için.
Tabii Figma arayüz tasarım için zaten. İşin biraz daha yapay zeka kısmı için
Ya genel olarak iş takip sistemi bence çok önemli ya. Bir ekip kurulumu ve bunun devamlılığı için. O yüzden hani tabii ki de Berkay'ın dediği uygulamalar tamamıyla bütünsel böyle birçok farklı noktadan uygulamalar. Ama ben işin temel kısmında atılması gereken ilk şeyin iş takip olduğunu düşünüyorum. Yani ClickUp mesela bizim için bu nokta kurtarıcı oluyor zaman zaman. Hani böyle ekiple birlikte çalışabileceğiniz uygulamalar çok yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Drive mesela. Google Drive de inanılmaz bir uygulama.
Drive.
Yani oradaki spreadsheetler, doc'lar aynen.
Yine teknoloji aslında. Yani teknoloji inanılmaz kurtarıcı bir şey. Hani tabii ki de hani teknoloji geliştikçe teknolojik sorunlar da artıyor muhakkak ama hani bunun artılarını da gözden kaçırmamız bence çok büyük bir eksiklik olur. Çünkü hani biz işimizin her anlamında, her noktasında, hatta işimizin değil hayatımızın her noktasında teknolojiyi inanılmaz fazla kullanıyoruz. O yüzden teknolojinin öneminin inanılmaz büyük olduğunu düşünüyorum. <laughs>
Bizim amacımız Türkiye'nin herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanda ve herhangi bir yerde bir insan bir sorun gördüğünde aklına Milu gelecek ve bunu bizim platformumuza paylaştığında bir şekilde çözeceğini bilecek. Buna ek olarak da sosyal sorumluluk ile ilgili, yani sorunu yalnızca paylaşmaktan çıkayım, ben topluma da bir şeyler katayım dendiği noktada da biz sürdürülebilir kalkınma amaçlarını topluluklaştırmış olacağız ve herkes kendi alanına göre, kendi zevklerine göre, kendi beğenilerine göre sürdürülebilir kalkınma amaçları adı altında çalışmalar yapabilecek, fikir üretebilecek, projelere katılabilecek, içerik paylaşabilecek, tartışabilecek ve konuşabilecek. Biz de gelecekte Milu'da bunu göreceğiz. Ama biraz daha net örnekler için aşağıda.
İlk aslında ben de bu amaca nasıl geleceğimiz kısmında belki de öncelikle hani böyle kısa, orta, uzun şeklinde böyle hemen özetleyeyim. Şu anda zaten İTÜ'deyiz. Aynı şekilde bundan sonra birkaç üniversiteyle birlikte işbirliği yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Ve bu noktada aslında işte ilk başta üniversitelerle, bunu gençlerle birlikte yaparak, ardından belediyelerle birlikte aslında bu süreci devam ettirerek ve sonrasında aslında böyle Berkay'ın da dediği gibi Milu'yu tamamen açmayı hedefliyoruz. Kısa, orta, uzun vadede bu şekilde.
Tabii bir yandan çözüm ortaklığı için şirketlerle, topluluk çalışmak için derneklerle ve işte Asya'nın bahsettiği kurumların çözüm merkezi olmak için de belediyeler ve üniversitelerle görüşmemizi sürdürüyoruz.
Kesinlikle.
Yakın zamanda sizin üniversitenize veya belediyenize de gelebiliriz. Eğer böyle bir talebiniz olursa veya bize ulaşın.
Bize ulaşın. <laughs> Bize yazın.
Instagram hesabımızdan milu_app bize ulaşabilirsiniz.